Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok tatlı bir tavşan kuklası hazırlayacağız. Nasıl hareket ettireceğimizi sonradan göstereceğim. Şimdi bunu kenara alıp malzemelerimizi gösteriyorum. Böyle bir kağıt, küçük dikdörtgen ve bir makasa ihtiyacımız olacak. Küçük dikdörtgen kağıdı, burada görmüş olduğunuz büyük dikdörtgen kağıdı buradan şu şekilde katlayarak, sonra buradan katlayarak, sonra en sonda kat izlerinden keserek elde edebilirsiniz. Ben burada bir parça kullanacağım. Şimdi burada görmüş olduğunuz kağıdı ortadan ikiye şu şekilde katlayacağım. Şimdi buradaki görmüş olduğunuz şöyle açılan köşeleri alıyorum şöyle ve şu şekilde katlıyorum. Böyleydi. Bu şekilde katladım kağıdımı. Şimdi bu kağıdı üçgenler içe girecek şekilde şöyle katlıyorum. Kağıdım böyleydi. Bu şekilde katladım. Şimdi kağıdımı şu şekilde sağa doğru çeviriyorum. Ve tam ortasındaki buradan buraya kadar kesiyorum. Görmüş olduğunuz gibi böyle. Şimdi buradaki bölgeyi bu tarafa katlayacağım. Şu şekilde yapıyorum. Şimdi öbür tarafına da aynı işlemi arkaya doğru yapıyorum.
Ve burada görmüş olduğunuz kulakların arasına hafifçe şöyle yaparak açıyorum. Ayaklarını da hazırlıyorum. İşte şimdi kuklamızın gözlerini yapacağız. Evet, şimdi gözlerini oluşturmak için ben sticker kullanacağım. Siz istediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. Çizebilirsiniz. Oynar gözle kullanabilirsiniz. Benim gibi sticker de yapıştırabilirsiniz. Öbür gözümü de yapıştırıyorum. Ve tavşanım hazır. Şimdi size tavşanımızı nasıl oynatacağınızı göstereceğim. Burada gördüğünüz ayaklarını birleştirip tutuyorsunuz ve üçgen kuyruğundan tutup aşağı doğru hareket ettiriyorsunuz. Ve işte sizin zıplayan tavşanınız. Bunu kanatlarının ve kuyruğun üzerine koyarak ayakta da isterseniz tutabilirsiniz. Herkese görüşmek üzere.